Çok korkunç bir asır, bir devirdeyiz. Düşünsene, düşünün, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam bütün insanlık adına gelmiş bir peygamber. Bütün insanlık adına. Bugün ümmeti bütün insanlığı yok ediyor. Ve son darbeyi yargı vurdu bu ülkeye ve insanlığa. Yarın bir gün rahmet kesilince şeytan laindir. Bütün insanları birbirine kırdıracak. Münafıkların, kafirlerin, din düşmanların görevi rahmeti kesmek. Onu da Allah rızası için hizmet yapan insanları tespit ederler. Cenab-ı Allah'ın hikmeti ilahisi görülen insanları, onları tespit eder, onları hizmetlerini durdururlar. Yollarını keserler, sırtından vururlar. Onlar mal, mülk, makam, mevki uğruna bütün insanlığı yok ederler. O gün için Kur'an-ı Kerim'de geçer. Allah yolunda hizmet eden Hakk'ın mücahitleri vardır. Cenab-ı Allah'ın hikmet ilahisi görülür. Bunlar komutanlardır. Askerleri müminlerdir. Salih müminler. Onlara maddi manevi destek verin. Her verilen maddi manevi destek 1'e 10 yeryüzüne döner. O ülke maddi manevi zengin olur diye. Kesin Cenab-ı Allah'ın emridir. Peki malları, saltanatları, zevki sefaları bitmesin diye ilmine amel edemeyen alimler bilerek o kişiyi kötüler ve ölüm listesine alır, o insanın her şeyini alırsa ne olur? Sonunda rahmet kesildiğinde fatura neyse Cenab-ı Allah aslını verir. Fatura 100 tane ülkenin ahı, yüz binlerce bu vatanın evladının ahı. Ve Allah'tan korkmadan, Peygamber Aleyhisselam'dan utanmadan onlara bir damla rahmeti çok görecekler. Şimdi mecburen herkes bizim yok oluşumuzu seyrediyor, kendileri yok oluyor. Yukarıda küçük bir mescit yapacağım. Paramızı vermiyorlar. Her yerde bir kuşatmaya aldılar. Zorla da olsa tanıdıklarımdan her birinden 3-5 kuruş para toparlayıp 2009'dan beri mescidin kokusunu özledim. Oraya gelen rahmet meleklerini özledim. Niyet edeceğim. İnşallah gücüm yeter. Telefiyatımız olmaya olacak da ne kadar az olursa o kadar iyi Cenab-ı Allah'ın emriyle. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bilerek son darbeyi vurdular bu ülkeye ve insanlığa. Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir inşallah sevdiklerinin hürmetine. Yoksa kendinizden, sevdiklerinizden, dünyanızdan, ahiretinizden isteseniz de istemeseniz de vazgeçeceksiniz. Çünkü yüz binlerce insanın ahı, 100 tane ülkenin ahı ve bütün Türk milletini de bu suça ortak edecekler ve imanla gideceksiniz. Virüsü bileceksiniz, oradan ötesini bileceksiniz ve sadece seyredeceksiniz. Cenab-ı Allah
Hasretinle tükendim Medine gülü.
Peygamber Efendimiz'in hürmetine bu zulmü durdurur inşallah.